Hepinize tekrardan selam dostlar. Ben Buğra. on yedi Ocak Pazar günü iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Dostlarım on yedi Ocak için sizlere sekiz tane karşılaşma çıkardım. Bunları size yorumlayacağım. Ancak on dördüne dönmek istiyorum. Hemen on dört Ocak'a dönmek istiyorum. Cuma günü için sizlere verdiğim kupon başarılı bir şekilde gelmiştir. Umarım oynamışsınızdır. Chievo Virtus Entella maçı iki buçuk üst maç iki bir bitti. Yani şaşırdım böyle bir güzel bir oran verdiklerine. Maçta güzel bir şekilde iki birlik bir skor bekliyordum. Aynı şekilde geldi. Bir, e, Helmond maçı da ilk yarıdan iki buçuk üst geldi. Ona da iki buçuk üstün oranı bir otuz beşte. O da başarılı bir şekilde geldi. iki kırk üç orandan. Umarım değerlendirmişsinizdir diyorum. E, bu arada dostlar pazar günü için de iki tane kupon çıkardım. Bunları da yine video sonunda paylaşacağım deyip maçlarıma geçmek istiyorum. Ekranda görüyorsunuz, e, cumartesi videoyu bir gün öncesinden çektiğimiz için cumartesi maçları oynanıyor şu an. E, A O E Düsseldorf maçı şu an bir sıfır, ilk yarısı bitmiş durumda. E, ilk golün Düsseldorf tarafından geleceğini söylemiştim. Maç ikinci yarıda açılacaktır ve iki golün geleceğini daha düşünüyorum. Wolverhampton maçı ise sekizinci dakikada penaltı oldu ve West Bromwich bir sıfır öne geçti. Burada da Wolverine kazanacağını düşünüyorum. Ama üst tercihini önermiştik. Ne olur ne olmaz diye kendimizi, e, garantiye aldık. Bu iki maç da iyi gidiyor diyebiliriz. Umarım bunlar da başarılı şekilde gelecektir. Hemen on yedisine geçelim. on yedisi için sekiz tane karşılaşma seçtim. Ee, ilk maçımızda başlamadan önce aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Ve Instagram hesabımızı üç yüz altmış beş Analiz T V Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Diyelim ve Napoli Fiorentina maçıyla başlayalım. Saat iki buçukta başlayacak İtalya Ligi maçı. Bu maçta hemen tercihimi vereyim. üç buçuk altı tercihim var. Ee, Fiorentina'nın kötü durumu, yani ileri hattının kötü olmasından dolayı burada, e, fazla gol bulacaklarını düşünmüyorum. Burada en fazla atabilecekleri gol sayısı bana göre bir. Napoli de burada fazla yani kendi evinde ne kadar şey yapsa da Fiorentina öyle iki üç atacağını düşünmüyorum. En azından üç gol bulacağını düşünmüyorum. Bulabilecek en fazla gol sayısı iki olduğundan dolayı burada üç buçuk altın oranı çok güzel. Ee, bir kırkta bir otuz sekize düşmüş. bir otuz sekizden de değerlendirebilirsiniz. İlk maçım bu şekildeydi. Hemen ikinci karşılaşmamıza geçelim. İkinci karşılaşmam yani günün bankolarından bir tanesi. Oranı da güzel. İsterseniz bu maçı alabilirsiniz. Ee, bu maçı da kuponuma koydum. Haberiniz olsun. Heidenheim Darmstadt maçı. Ee, dostlar burada üç buçukta başlayacak karşılaşma.
Burada ev sahibi ev sahibinden golleri bekliyorum. Ee, yalnız Darmstadt'tan da karşılık bekliyorum. Darmstadt hem gol yiyip hem gol atabilen bir ekip, görüyorsunuz zaten. on beş maçta yirmi yedi atıp yirmi yedi yemiş. Heidenheim de aynı yani aynı tarzda oynayan bir kulüp. Ee, on beş maçta on dokuz atıp yirmi yemiş. Burada maçın iki buçuk üste taşınacağını düşünüyorum. bir elli beşte mis gibi bir oranı var. Bence alabilirsiniz. Yani pazar gününün bankolarından bir tanesi. Banko diye bir şey yoktur ama bu maçın gelme ihtimali çok yüksek, haberiniz olsun. Üçüncü maçıma geçiyorum. Groningen Twente maçı. Hollanda Ligi karşılaşması saat dört buçukta başlayacak. Burada e, ev sahibinin bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Maçı kazanma şansı yüksek. iki sıfır beşten değerlendirebilirsiniz. Ancak burada da iki buçuk üste gitmede gitmenin ee, gitmekte fayda var diyorum. iki buçuk üstün oranı bir altmış yedi. Bunu da değerlendirebilirsiniz. iki birlik, üç birlik bir Groningen galibiyeti bekliyorum. Reklamımızı geçelim. Ve hemen dördüncü karşılaşmamızla devam edelim. Saat beşte oynanacak Sheffield United Tottenham maçı. E, Tottenham üst üste puan kayıpları yaşadı. E, burada artık kazan, yani son özellikle kendi evinde Fulham puan kaybından sonra, Fulham'a karşı kaybettiği puandan sonra puan ve puan puanlardan dolayı burada bu maçı kazanmak isteyecektir. Zaten Sheffield'da son maçını kazandı. Newcastle'a karşı bir sıfır aldı. Ee, biz de zaten iki buçuk alt tercihini vermiştik. Başarılı bir şekilde gelmişti. Burada da Tottenham galibiyetini değerlendirmek mantıklı geliyor. İsterseniz değerlendirebilirsiniz. Maç sonu ikinin oranı da güzel, bir elli iki. Kafanıza yatıyorsa alabilirsiniz. Bir sonraki karşılaşmam e, Strasbourg Saint-Étienne Fransa e, Lig birde oynanacak karşılaşma. Saat beşte başlayacak. E, burada da Saint-Étienne'in kaybetmeyeceği yönde bir tercihim var. E, çünkü Strasbourg zaten son iki maçtır çıkışta. Ama iki maçı da aldı. Bir maçta beş attı. Bir maçta da Lens'i deplasmanda bir sıfır yenmeyi başardı. Artık burada bir Saint-Étienne puan almak isteyecektir. Ee, o yüzden burada bir Saint-Étienne sıfır iki çiftesini değerlendirmek mantıklı geliyor. bir altmış ikide oran var. Çok güzel bir oran. Değerlendirmenizi öneririm. Bir sonraki maçım Lille, Lille Reims. Bu da aynı şekilde Fransa Lig birde oynanacak. Saat yedide başlayacak bir karşılaşma. Burada da ev sahibinin galibiyetini düşünüyorum. Üste alta girmek istemedim. Maç bir sıfırda da bite, bitebilir. Reims'in golüyle üste de gidebilir. Onun için hiç e, üste alta girmenizi önermem. Maç sonu birin oranı bir elli. Çok güzel oranı var. bir elliden alabilirsiniz. Maç sonu birin. E, puan durumuna bakmak gerekirse Lille burada alacağı üç puanla e, lig, ligdeki e, sıralamasında yerini koruyacaktır.
Bundan dolayı maç sonu bini biri öneriyorum. Reims'in bir de son iki maç, iki üç maçtır kaybetmeme serisi var. beş maçlık kaybetmeme serisi var. Burada artık Lille'in bir dur diyeceğini düşünüyorum. Ve maç sonu birin geleceğini düşünüyorum. Ee, City Crystal Palace burada yüksek oranlı tercihim olacak. Burada City'nin, ya City kazanabilir burada. Ee, isterseniz <laughs> bir on ikiden alın. Ee, yalnız burada size güzel bir tercih vereceğim. Crystal Palace'ın da gol atmasını bekliyorum. Burada karşılıklı gol varın oranı iki. Burada üç birlik dört birlik bir City galibiyeti gelebilir. Yalnız ya maç bir birde de kalabilir. Ondan dolayı karşılıklı gol var oranı iki. Üstü o yüzden gitmenizi önermem. Zaten oranı da yok. bir otuz sekizden bence değmez. Ee, karşılıklı gol var oranı iki iken almamız gerektiğini düşünüyorum. Ee, ve son maçıma geçelim. Gil, e, Portekiz Ligi'nde oynanacak Gil Vicente Maritimo maçı. Dostlar burada düşük oranlı oran yükseltmek için kullandığım yani bir karşılaşma. Burada e, bir buçuk üstün oranı çok güzel açılmış. Deplasmanın oynadığı futbol, yani deplasmanın deplasmanda oynadığı futbol iyi olduğu için, açık futbol oynadığı için burada bir buçuk üstü öneriyorum. Bir buçuk üstü burada oranı bir otuz. Kafanıza yatıyorsa alın diyorum. Hemen kuponlarıma geçeyim hızlıca. Bu kazandığımız kupon geçelim. İlk kuponum bu şekilde. Heidenheim Darmstadt maçı e, iki buçuk üstün bir elli beş oranı. İlk maçım bu. İlk kuponumun ilk maçı bu. İkinci e, maçım ise e, Portekiz Ligi'nde Gil Vicente Maritimo maçı bir buçuk üstü bir otuz oranıyla aldık. iki sıfır iki oranı var. Güzel bir kupon değerlendirmenizi öneriyorum. İsterseniz ara, arasından seçtiğiniz maçı alıp kendi kuponunuza da koyabilirsiniz. Kafanıza nasıl yatıyorsa. İlk kuponum bu şekildeydi. Hemen ikinci kuponuma geçeyim. İkinci kuponum ise Napoli Fiorentina üç buçuk altında bir kırk oranı var demiştim. bir otuz sekize düşmüş. Ee, onu alabilir, bu tercihi değerlendirebilirsiniz. İkinci karşılaşmam ise Groningen Twente maçı iki buçuk üstü bir altmış yedi oranı var bunun da. Toplam oran iki otuz dört. Bu maçı da, e, bu kuponu da değerlendirebilirsiniz. Bu kuponların ve maçların bu şekilde dostlar. Bugünlük benden bu kadar. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Instagram hesabımızdan da bizi takip etmeyi unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.